Merhaba sevgili Disket Kutusu takipçileri. Bu sefer gerçekten akşam ajansı olduk.
Kaçamadım.
Çünkü bu videoyu akşam çekiyoruz.
Artık hep öyle, hep öyle. Yani sevgili disket kutusu emekçilerini dikiyoruz buraya. dört saat bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. En son bize küfür etmeye başladıklarında bir koşu geliyoruz. Küfür etmiyor musunuz? Tamam. Niye kulaklarım çınlıyor o zaman? Soğuk. Yaşlılık.
Soğuk ne diyorsun? <laughs>
Akşam ajansında çaktırmadan lütfen.
Kim başlasın? Ben başlayayım mı? Birkaç gündür Geoff Keighley bir oyun paylaşıyor ya.
Oyun mu, heykel mi?
Heykel.
<laughs>
Oyuna benzetilmeye çalışan bir takım heykeller olduğunu paylaşıyor.
No.
Nasıl yeni gücüm?
Abi bir şeyler oluyor.
Gücümle Disket Kutusu logosunu bu tarafa çektim.
Aynen abi.
Ben Diablo diyenleri gördüm. Yeni Elder Scrolls diyenleri gördüm. Bir takım şeyler gördüm ama bu bence Saros hocam.
Evet, çok mantıklı geldi bunu söyleyince sen. Çünkü ne bir Half-Life şeyine benziyor o gömülü e, iskelet suratları, şeyler, o örümceğimsi yapı falan.
Evet. Evet.
Çok Returnal Returnal bir karakter kendisi böyle. Çok Housemarque Housemarque bir karakter.
Çok yani benim için hala Returnal bu neslin en iyi üç oyunundan bir tanesi bence.
Evet.
Yani çok böyle hiç konuşulmadı, çok underrated kaldı biraz ama şaka maka kaç sene olmuş o da çıkalı?
Evet.
dört, dört, dört sene geçti.
Ne diyorsun ya?
Yani dört beş sene falan oldu Returnal çıkalı.
Yani hakikaten son beş sene böyle bir sandviç halinde benim kafada. Bana sorsan geçen sene çıktı falan derim yani.
Benim de ya. Evet, ben de iki sene önce derim ama yanlış olmadı, iki bin yirmi bir olması lazım Returnal.
Hmm.
Şimdi aynı, hemen hemen aynı türde geliyor. Saros aynı evrende geçtiğini düşünüyorum. Spoiler olmasın diye daha fazla yani hmm. Returnal'ı bitirmemişler için spoiler olmasın diye bir şey demiyorum. Ama çok sevdim ben Returnal'ı, aşırı sevdim. Çok çok oynadım. Saros'u da merakla bekliyorum ama kimisi de şey diyor tabii, hani Geoff'in böyle para almadan, herhangi bir bütçesi olmadan hiç böyle bir şeyleri yapmayacağını, ondan sonra kimsenin şeyini yapmayacağını düşünen insanlar da diyor ki ya zaten PlayStation'ın şeyinden çıkmaz bu, kilerinden.
Vardır canım bütçesi.
Kesin Saros'tur diyenleri de gördüm. Bence de Saros. Ee, burada bahsettiği şey.
Şey yapmışlar bir de haritadan bakmışlar. Haritadaki bir o heykelin bulunduğu alanın hemen en yakındaki caddenin ismi bilmem ne Mesa Street diyor. Half-Life üç confirmed ee, hemen.
Half-Life. Half-Life Comfort. Yani her yerde
Diablo dört D L C'si diyen oldu.
D L C'si dediler. Yeni Elder Scrolls diyen oldu.
En bana Saros gibi geliyor gerçekten.
<laughs> Saros Körfezi.
Gerçekten. İkinci haberimiz Silent Hill bir remake çok yakın zamanda duyurulabilir. Hatta Game Awards'ta duyurulabilir deniyor. Her şeyden önce Silent Hill bir remake sence gerçek mi?
Gerçek.
Var değil mi?
Tabii canım, artık resmi.
Tamam.
Sen onu kaçırdın galiba.
Ben evet Bloober'la falan yapmakta oldukları şey.
O resmi. Resmi. Evet, resmi.
Ben ben de eksik çünkü Silent Hill bir remake. Ben PlayStation iki ile dahil olduğum için ekosistemde biri çok az Bleem emülatörüyle oynadım.
Sen bir hiç oynamadın o zaman. Çok zor.
Emülatörde çok zordu hakikaten.
Zor. Ben burada söylemiştim, gene söyleyeyim. Biz rahmetli anneannem, annem, ben bitirdik <laughs> beraber. Ben oynadım, onlar izlemiş zamanında ama büyük bir yetmiş ekran bir tüplü televizyonda bitirmiştik. Müthiş bir deneyimdi Silent Hill biri PlayStation birde o ortamda şey yapmak. Çünkü ben tekrar söylüyorum yani Silent, geçen P S P'de tekrar açtım Silent Hill bir.
Böyle o otuz iki bit grafikler amorf, şekilsiz uzuyorlar muzuyorlar ya. Yani güncel grafiklerden daha hala ürkütücü geliyor bana yani.
Ya işte o olmayacak ya şimdi şey gerçekçi grafiklerle gelecek. Nasıl olacak? Yani o donanım eksikliğinden kaynaklı güdüklüğü modern grafikte veremezsin.
Yok. Bak tekrar söylüyorum. Takdir ettiğim, çok beğenerek takip ettiğim, oyunlarının kalitesi artık belli bir standardın üzerinde olan bir firma olmasına rağmen Bloober'ın benim gibi ukala bir, ukala bir herifin, bu konuda ukala bir adamın takdirini kazanması için bir tık daha yolları var diye düşünüyorum.
Bu gariban Bloober'da ne yapsın diyorum ben de.
Ama ama Bloober gariban bir firma değil artık. Yani Layers of Fear zamanlarındaki Bloober değilsin artık.
Aa işte yok senin takdirini kazanamadığı için gariban ya.
Ha daha tam olarak ya kazandılar canım.
Tam o daha, daha ne yapsın ha?
Estağfurullah canım. Daha nasıl kazandılar tabii ki de. Yani geldikleri itibariyle. Benim tekrar yani tek o savımı tekrar altını çizmem lazım. Yani Bloober olarak artık tek bir türdeki oyunlara odaklanıyorsan bu türün artık var olan halini daha iyi grafiklisi yerine türü alıp ileri götürmeni beklerim. Takdirimi kazanma şeyi burası. Tamam mı? Bence Dead Space Remake, Dead Space'in olan bir oyunun remake olmasına rağmen o türü de kendi şeyini ileri götürüyordu.
Hı hı.
Ondan sonra bazı görev tasarımları, bazı level tasarımları itibariyle. Benim Bloober'dan beklentim o takdir kısmının da hani umurlarındadır, <laughs> umurlarında olduğunu pek zannetmesem de hani en azından bir oyuncu olarak benim kendi takdirim şuna bağlı. Buna odaklandım. Korku hayatta kalma türüne odaklandın ve sadece bu türde ürünler veriyorsun, oyunlar yapıyorsun.
Evet.
O zaman bu türü alacaksın. Bir tık ileriye götürmeye başaracak riskleri alacaksın.
Taşıyacaksın. Eyvallah.
Ben onu beklerim sadece.
Eyvallah.
Silent Hill bir remake'ten de bunu bekliyorum. Yani ikinin aynısını, aynı layout'ta, aynı grafik tarzında olmasını beklemiyorum. Çünkü Silent Hill birin kurgusu, hissi aslında ikiden bayağı farklıdır.
Ha onu soracağım işte ya.
Bayağı farklıdır yani.
Silent Hill bir daha mı az aksiyon, işte yaratık kafasına odun vurmaca, ateş etmece falan.
Yo değil aslında. Yo değil. Daha az aksiyon olduğunu düşünmüyorum. Ama orada bir baba kız ilişkisi var. La, yani Last of Us'tan yirmi küsur, yirmi beş sene önce yapılmış bu o oyunda bir baba, baba kız ilişkisi var.
Hı hı.
Yani buradaki bir evlilikten çok daha farklı bir konsept bu.
Evet.
Yaratık tasarımları ve yaratıkların sana zuhur etme şekilleri de baba kız ilişkisinden kaynaklı bir takım şeyler var.
Ona göre.
Buradaki hikaye şimdi Silent Hill iki daha kişisel bir hikaye ama birin hikayesi direkt tarikatlar, anladın mı?
Hmm.
İşte hadi bakalım bir yarı tanrıyı summon ediyoruzlar falan var. Çok birbirinden vibe, kurgu, karakter çok farklıdır birbirinden yani.
Hmm.
O yüzden aynı şeyi bekleyemiyorum, bekleyemiyorum.
Silent Hill F'e girmedin değil mi daha?
Ya girdim, ilerleyemedim henüz daha. Orada da suçu şeye atabilirsiniz.
İlerleyemedin, kaldın.
Son işte on gündür bir oğlan hastalandı, bir kız hastalandı ya üstüne böyle seamless.
Aha, evet.
Hani onları beklerken düştüğüm bedavaydı. Pacific Drive'la suçlayabiliriz.
Evet ya.
Ben çok fena düştüm Pacific Drive'a.
Pacific Drive'ı mutlaka oynayın arkadaşlar.
Çok düştüm yani. Ben çok böyle nazarımdan, gözümden, gündemimden kaçmış veya çok dikkatimi çek, Çeken dikkati çekti ama çok commitment isteyeceğini düşündüğüm için şey yapmamıştım. Öyle de oldu. Öyle de oldu. Yani Subnautica kadar olmasa da en az o kadar etkiledi beni. Arabalı Don't Starve olmuş oyun. Zaten oynayan oynamıştı zaten iki yıllık oyun sonuçta. Ama eğer bir tekrardan şey yapmak isteyen olursa, eğer abi biz bunu da es geçmiştik bir bakalım falan. Gerçekten herkese göre değil, çok sürprizlerle dolu çok iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Pacific Drive.
Ben bu arada bir oyundan bahsetmek istiyorum. beş Aralık'tan önce izlerseniz bunu beş Aralık'ta, sonra izliyorsanız da çıkmış olarak bulacağınız Hell of Fear Mind Breach oyunumuz Steam'de çıktı.
E, son güncellemelerle beraber oyun çok güzel bir noktaya geldi.
Evet.
Özellikle hikaye anlatımına yönelik bir sürü yenilikler var.
Hı hı.
Oyunun son halinde.
Seslendirmenler, yine profesyonel seslendirmenlerle çalışıldı.
Çok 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 farklı bir yere geldi, geldi konu.
Türkçe dublaj yok ama Türkçe altyazılarımız mevcuttur. Aile salonumuz da mevcuttur.
Ama gönül rahatlığı, bak gönül rahatlığıyla kendi oyunumuz diye demiyorum. Yani gönül rahatlığıyla alıp iyi bir hikaye, iyi bir shooting, shooting combat mekaniği, özellikle iyi puzzle'lar ve envanter yönetimi. Bunu seviyorsan Immersive Sim, Survival Horror seveceksin yani.
Kerem yaptı diye demiyorum. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın yaptığı trailerini şuralarda izliyorsunuz bu arada. Orada hissiyatı almışsınızdır zaten.
Kerem diye...
Half-Life, eski System Shock, Deus Ex havasını vermeyi başardı Abyss stüdyomuz.
Aynen öyle. Kerem diye demiyorum. Dünya çapında, standart, dünya standartlarında trailerler yapmaya devam ediyor kendisi.
Aynen.
Her geçen trailer daha iyi hale geliyor.
Emeği geçen herkese tebrik ediyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Aşağı arkada kaynaşıyorlar şu an.
<laughs> Tabii ki. Evet, bir sonraki.
Cyberpunk iki çarpıtılmış bir Chicago'da geçecek diye sevgili C D Projekt duyurdu.
Chicago'yu ne böyle şey alan, referans alan en son Christopher Nolan'ın Batman üçlemesiydi.
Aynen.
Bütün Gotham çekimlerini Chicago'da yapmıştı. Demek ki Chicago suçuyla meşhur bir şehir.
Watch Dogs da Chicago'da geçmiyor muydu?
Watch Dogs da Chicago'da geçiyordu. Bravo. Watch Dogs Chicago'da geçiyordu. Yine suç. E şimdi de ne demiştik?
Cyberpunk iki ama Night City'ye de ziyaret edecek.
Cyberpunk iki.
Peki acaba Cyberpunk iki mi?
Ben Night City isterim.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi iki mi? Cyberpunk iki bin yetmiş sekiz mi?
Oo.
<laughs> Devam oyunu. <laughs> Dümdüz.
Abi şimdi
Cyberpunk kaç?
Sizce Cyberpunk kaç olmalı?
Evet, siz söyleyin, Cyberpunk kaç olacak? Veya mesela Clair Obscur otuz dört olursa İstanbul'da mı geçecek bir sonraki? <laughs> Expedition otuz dört.
yok orada.
Hadi bakalım Esenyurt'a giriyoruz. <laughs> Bunlar da neyin nesi çift çift ölü.
Sen Esenyurt'a böyle gitme, gomaj olmayasın sonra.
<laughs> Gomaj.
<laughs> Oradaki gomajı dikemezler sonra. <laughs> Ondan şey, çok güzel soru bu arada. Cyberpunk nerede geçecek? Yani ne yapacak?
Hangi ne yıl Yani kaç olur yıl?
Şimdi ilkinin kurgusu itibariyle bir devamlılık aramayabiliriz. Yani ilki yaşanmış, bit, bit, bitmiş olabilir oradaki.
Aynen.
Ama bu tip oyunlarda şey istersin yani, önceki karakterler ne yapıyor acaba? Ne olmuş acaba? Yani bir ilk, yani sonra şöyle düşün yani iki yüz saat gömmüşsün ilk oyuna. Oradaki bir hikayeyi artık unut, yeni bir şeye başlama istersin. Yoksa öbür ilk oyundan referansların olduğu, böyle sürekli bir göndermelerin olduğu bir şey mi istersin? Yani çünkü şey istersin, iki yüz saat bir oyuna gömdükten sonra onun ilerleyen oyunlarda değerlenmesini istersin. Oraya koyduğun vaktin.
Tabii tabii o geçmişten bir şeyler gelsin istersin.
Gelsin de onun değerlenmesini istersin yani.
Bu arada otuz beş milyon adet satmış Cyberpunk iki bin yetmiş yedi.
İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz.
Bence gayet şahane bir rakam. No Man's Sky hariç herhalde oyun sektöründeki en büyük comeback e, hikayesi.
Geri dönüş. Kesinlikle.
Adamlar şahane bir oyun yaptılar.
Kesinlikle öyle. Çok iyiydi.
Bitirmemek için böyle arada sırada çay kaşığıyla oynuyorum şu anda oyunu.
Yani sen oyunu oyunu senden üç sene sonra başlayıp senden önce bitirmiş olmam da ben şeyi bitirdim.
Nyom nyom nyom.
Phantom Liberty'yi falan bitirdim çünkü.
Ben Phantom Liberty'yi de bitirmedim. Haliyle onu bitirmeden ana oyuna dönüp onu da bitirmiyorum ama her girdiğimde biri arıyor.
Abi.
Abi gel hadi görüşelim, takılalım.
Tabii tabii tabii.
Hemen ona gidiyorum. Hiç quest'te ilerlemiyor.
Evet.
İdris kurdu orada.
<laughs> İyidir sen ilk sen.
İdris Elba özür dilerim deyip gidiyorum yani.
Yine çok <laughs> ama şöyle oldu.
<laughs> İdris.
Ben prensip olarak oynadığım bir oyunu bir daha oynamıyorum. Çok oyun var çünkü. Yani prensip olarak. Yani bir kere daha oynayacağım ama
Ben de prensip olarak oyunu silmiyorum. Duruyor öyle.
e, ikinci defa oynayacağım ama ben bu kadar içimde bir kere daha oynayayım güçlü şeyini bastırdığım bir oyun daha yok Cyberpunk kadar.
Mesela komple yakın dövüşçü bir karakter yaparsın bu sefer. Oradan akarsın.
Abi ben şeyi çok iyi yapmıştım yani. Düz pistol, kılıç. Abi ne kombolar çıkartıyor, neler oluyordu yani. Artık şey olmuştum yani. Sibernetik enhancement'ları artık böyle elimi kolumu sallaya sallaya üstlere giriyordum. Hmm. Görünmeden çıkıyordum ve hepsi çok tatmin veriyordu bana. Böyle bir de ama oyunun konusunu, hikayesini, sahnelerini falan sevdiğim için kurmak istiyorum.
Evet.
Sadece gameplay'den değil yani.
Evet, bu başlığı kim attı acaba? Bir e, gecede yedin tarlayı diye Suudi Arabistan fonu E A'yi aldıktan sonra artık biraz muslukları kısma kararı almış.
Yeter, çok para harcadınız ya.
Ya, ne kadar almışlardı? elli milyar mı?
Hatırlamıyorum canım. O kadar var, o kadar altmış milyar dolar öyle bir şey miydi? Öyle saçma bir rakam yani.
Yani ben de şey gördüm aslında Amerikalıların falan filan hep birlikte kurduğu bir konsorsiyum değil, direkt Suudi Arabistanlar almış E A'yi.
Hmm.
Kompele. Aslında hani o ortam kamuoyu biraz yumuşasın diye bir konsorsiyum var ortada. Üçlü bir yatırımcı ekibi var diyorlarmış ama ve lakin elli beş, elli beş milyar dolares.
Anladım, anladım. Anladım. Milyar dolar es.
Yani bir şey yapın, elli beş milyar dolaresi böyle ne bileyim bölün, günlere bölün, günlük kaç ne, milyon, milyon dolar olduğunu falan bulun.
Eskiden şöyle olurdu mesela eski futbolcuların transfer haberlerinde. Ha, Boğaz'dan elli tane yalı alabiliyor falan.
Boğaz'dan elli tane alabiliyor. <laughs> Gibi bir boğazlı boğaz alabilir.
Boğazı, elli tane boğaz alabiliyorum <laughs> falan diye. Direkt boğazı alıyor böyle direkt. Şimdi e, tam bu videonun çekildiği gün ya da bir önceki akşam. Ne güzel abi, Japonya'da oturuyorsun, Tokyo'da böyle bir ailesinin akşam yemeğinden akşam yemeğinden sonra açıyorsun abi televizyonda işte Capcom haberi var.
Devlet televizyon kanalında veya Telekom böyle bize anca o inşaat.
Evet, sıkıcı sıkıcı şeyler. Açıyorsun abi, Capcom ülkenin medarı iftarı oyun şirketi yeni oyunu yapıyor kardeşim.
Devlet da, şeyinde kanalında o
Orada da şey orada şey izliyorsun. Yeni gameplay izliyorsun. Harika bir şey.
şahane.
Ee, kesinlikle.
Görmek istediğimiz hareketler bunlar.
Resident Evil ikiye benzetmiş insanlar. Ben de katılıyorum buna. Özellikle şeyi bir sahnesi var işte. Merdivenden aşağı doğru Grace'e gelen zombiyi işte nişan almaya çalışıp kaçırıyor orada Grace falan.
İnen zombi.
Oradaki zombi animasyonu şeyi direkt böyle Resident Evil ikideki yarattıkları şey o.
Ama zombilerin o kafasına nişan alıyor ya ve zombilerin kafasının manasız hareketleri de silme bir Souls-like boss'unun beklenmeyen davranışları gibi ya.
Tabii. Kaçırmanı sağlıyor. Evet. Ge, ge, tabii.
Kafa böyleyken şöyle gidiyor falan böyle.
Şey yapıyor ya böyle.
Vuramıyorsun.
Bir, bir boss, Elden Ring boss'u diyor ya böyle geliyor, geliyor, böyle bekletiyor, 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 inmiyor, inmiyor.
İniyor.
Burada bir, bir de el burada.
<laughs>
<laughs> Anladın mı hani? Burada da zombi böyle yapıyor diye düşüyor.
Ay, Allah be.
Sen sana tenene ananı ondan sonra paniklersen zaten şarjör bitiyor.
<laughs> Evet, GündemOS haberleri az. Ben daha çok haberimiz vardır diye bekliyordum.
Akşam ajansından da damıttığımız haberlerimiz e, bu şekildeydi arkadaşlar.
Akşam ajansından. Peki şeye ne diyorsun? Half-Life üç çıkmadı, duyurulmadı da.
Abi ben...
Duyurulur mu abi?
Efendim?
Game Awards'ta mı? Hayatta duyurulmaz. Hayatta duyurulmayacak Game Awards'ta. Hiç en ufak bir haber yok. Yani şey abi neydi bizim Tıknaz abi, tekneci.
Ne bu?
Gabe Newell, ha, o da e, o bile yok yani ortada hiç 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 hiçbir şey görmeyeceğiz, duymayacağız yani Half-Life üç ile ilgili bundan sonra.
Sıkmaz abi tek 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 tek. Var mısın? Adam oyunu böyle yüzer bir oyun süsü yapmış böyle gemiye. O, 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 o orada yapıyor oyunu böyle gezerek.
Diye giriyor. <laughs>
Kimse bir yılda çalmasın diye böyle. Adam Pasifik'te yapıyor oyunu böyle falan.
Ondan sonra böyle ince tellerin içinden geçiyor ve <laughs> çok inside bir joke oldu bu.
Çok oldu ya, aynen öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, haberlerimiz böyle bu şekildeydi. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizleri seviyoruz. İyi bakın.
Discord, Discord açıldı.
<laughs> Aa evet ya, onları söyleseniz abi.
Twitter Twitter e, o ortamımız açıldı. İşte Twitter'dan hoşlaşmıyorsanız Discord'da bekliyoruz sizi.
Disk Aynen. Biz de yavaş yavaş
Twitter'da kafayı yemeyi seviyorsanız or- oraya da bekliyoruz.
bizim topluluk yöneticimiz Cem'le konuştum dün.
Hı hı.
Haftaya Discord'dayım ben de.
Evet.
Bir beraber takılırız oradaki yavaş yavaş.
Evet. Ben haftaya Ankara'dayım.
Sen haftaya seyahattesin.
Ben Aspava'da takılacağım.
Sen Aspava'da benim benim yerine de lütfen Aspava'ya yersen çok sevinirim yani.
Aynen abi. <laughs>
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.